Geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlere yeni C S on altı oyun, oyun, oyun ayarlarımı falan göstereceğim. Ee, kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Ee, isterseniz çok uzat, videoyu çok uzatmadan isterseniz hemen geçelim. Ee, ilk olarak hangi ayarlarımız var onu göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni oyuncu modelleri kullan, kullanıyorum. E, renkli oyuncu modelleri. E, F P S e, oyuncu modellerini kaldırdım çünkü karanlıkta e, oyuncuları falan bulamıyordum. Bu da bana sıkıntı çıkartıyordu. Onun yerine renkli modeller kullanıyorum. İsterseniz terörist takımını da göstereyim. Terörist takımı da böyle. Ee, başka ne göstereyim? Bakın e, karambit ticker tut. Aynı bıçaktan sıkılanlar için. Bazı silahlarda model şey yok arkadaşlar. Animasyon yok. E, karambit, Scat ve A V M dışında. Bir de göstereyim. Neden bunları koymadım? Bakın A W P ve Scat'ta gördüğünüz gibi dürbün var arkadaşlar. E, Crosshair falan var. E, bir de mouse tekerleğine bastığınız zaman e, fast zoom yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Ya da mouse beşe basa, mouse beşe de basabilirsiniz. Ya da mouse tekerleğine. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bir şey, son bir şeyimiz daha var arkadaşlar. Bakın. Tabii fast zoom atabilmeniz için e, sabit durmanız lazım ki daha rahat merminiz düz gidebilsin. Bakın. Bakın her, her silahta animasyon yok gördüğünüz gibi. Dur bombaları da gösterelim. Evet, bu da smoke. <laughs> Ta anasına gitti ya. Neyse. Bakın gördüğünüz gibi flash bombaları da böyle. Evet, burada en çok seveceğiniz şeyi de göstereyim. F P S C F G'miz var ve komut menümüz arkadaşlar. Komut menüsünde istediğiniz her şey var. Bakın F P S menümüz var, admin menümüz var, server menümüz var. Oyuncu ayarlarımız var, medya ayarları, istediğiniz her şey var. Bot ayarları, sensitivity, crosshair. Buradan oyuncu isminizi değiştirebilirsiniz. Burada da konsolunuzu değiştirebilirsiniz. Yani her şeyin, her şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gör, bu arada e, bunu açıklama kısmında ve yorumlarda sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan indire, indirebilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere C S on altı oyuncu ayarlarımın nasıl kurulacağını göstereceğim. E, isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Ama öncelikle kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim. Direkt kuruluma geçelim. Şimdi arkadaşlar bunu açıklama kısmında ve link Ve yorumlarda linkini sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Bakın gösterelim tekrar. Ee, evet, dosyayı açıyorsunuz. Ee, bunu çıkartalım arkadaşlar. C Strike'ı çıkarttık. Bunu da kapatalım. Masa üstüne girelim. C S hangi hangisini kurduysanız C S durağı mı, C S oyun yöneticisini, ben oyun yöneticisinden göstereyim size. C S on altı oyun yöneticisine dosya konumunu açın ve bunu buraya atın. Kurulumu aslında çok basit arkadaşlar. Bu arada e, bunun sadece nasıl kurulduğunu gösterdim. E, bunun videoda oynanışını gösterdim, gösterdim arkadaşlar. E, <laughs> yani o oyuncu ayarlarında istediğiniz her şey var bu arada. Orada e, bir sonraki videoda bakabilirsiniz arkadaşlar. E, görüşmek üzere.